Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Ben yarın saat 8'de teyzemlere gideceğim. Teyzemlere gideceğim için bir çanta hazırlayacağım. Akşam döneceğim eve. Çanta hazırlayacağım. Sizinle hazırlamak istedim de ben bu telefonu nereye koyacağım? Tam şöyle çapraz olur mu? Oğlum, yarım saattir böyle yapıyorum, bir kıtlamıyor ya. Bunu çıkartayım. Şimdi havlu mavlu var. Futbola gidemedim. Hazırladım. Tamam mı? Hazırladım. Futbol iptal edildi. Yağmur yağıyordu. Yarın da var bir de ama o telafiymiş. Ben telafilere gitmiyorum. Neyse. Bu akşam maç vardı. Evet, Galatasaray'ın 3-3 bitti. Oo, ah, dolgu yaptırdım ben sabah. Şimdi bir üstümü değişeyim, geleyim, tamam. Bir üstümü değişip geliyorum. Arkadaşlar giyindim geldim. Şimdi çantama ne koyayım? Bir adet atlet koyayım. Atlet koydum. İç çamaşır. Tamam. Kıyafet. Kıyafet dediğim yedek kıyafet. Ya, ne koysam? Şöyle siyah üst mü alt mı? Alt üst. Onu koyayım. Altıma da şöyle bir renk şey koyayım. Tamam. Şimdi bir de oraya onun kuzenlerim var. Kuzenlerime oyuncak götürebilirim. Ben kaç saat? Aa, kitap da götüreceğim. Tek kitaplarım aşağıda. Onu yarın bitirmem gerekiyor. Şimdilik çantam hazır. Ama şimdilik ben 8'de kalkacağım, aşağı falan uğrayacağım. Aşağı alt kattan kitabımı alacağım. Öğretmenimin verdiği yaz tatili kitabını alacağım. Kalemliğimi alacağım. Çantama koyacağım. Sonra babam beni götürecek. Oğlum daha videonun bitmesine çok var. Daha 3 dakika oldu. Acaba neyse, onu yarın yaparım. Bakın ben yeni kumbara aldım. Şöyle.
Şöyle bir şey. Üstünde paralar yazıyor. Ama ters gözüküyor buradan. Kaç lira attıysan onu karıyorum da arkasında bunun şöyle bir şey var. Bir dakika. Bunu anladınız mı? Bu ne oğlum? Bu kim lan? <laughs> Uçurtma uçuruyor. Hiç anlamadığım bir şey. Bak ben buraya kalem koydum. Nerede? Gözükmüyor. Kalem. Heh, bak burada. Gözükmüyor. Başka ne var? Ya başka bir şey yok aslında. Aa, çorap koymadım. Bir dakika. Yeni çorabı koyayım mı lan? Şunu. Yeni çorap. Tamam, onu koyayım. Kapatayım. İşte bunu kopartayım. Kopmuyor. Koptu da neyse. Böyle bir tane deodorant koyuyorum. Reklam değildir. Şimdi kuzenlerime oyuncak ne götürebilirim? Oyuncak dolabımı açayım. Ablacığım şunun dağınıklığına bak ya. Bir tane şöyle bir şey götüreyim. Ben bunu şeyden almıştım. Burger King'den yemek yemeye gitmiştik. Çocuk menüsünden çıktı. Başka öldürürüm ama oğlum. Oyuncak, oyuncak. Ben bunu en son abimlerden aldım. Bakın hatta vurmuyor. İçinde mermi. Oğlum bunun mermi koymaya yeri vardı, tamam mı? Yani mermi koyulmaya yeri vardı. Abimler onu sökmüş, kaybetmiş. Bir iki tane dinozor koyayım. Dinozor koyayım. Koyalım. Başka şöyle bir pizza şeyi. Ama bunun parçaları da var. Ay az daha ters dönüyordum. Bu parçalarını bulmak. Şu parçası diye parçasının diğeri.
Şu 2, 4. Saçım kalkmıyor. Yok. Bir de şunların ikisi var. O kadar. Daha da bir şey götürmem. Kapatayım. Şimdi telefonu yere koyacağım. Nasıl duruyor, tamam. Bunu bakın, bunun iki gözü var. Birleştirelim. Şöyle gözüküyor. Bildiğin pizza. Şunu koyalım. Sonra bu dinozorları koyayım. Ve bir de şunu koyayım. Başka benim kuzenim için kitap var mı? Büyük kuzenim için. Büyük, benim burada ayırdığım vardı ama ona göre nerede? Ona verdim herhalde. Okuduklarım içinde var mı ona göre? Benim adım Kıvırcık var. Başka dur. Bir tane var aslında. Bir tane var da nerede? Ta altlarda değil. Çok sayfalı. Şu değil. Bu değil. O değil. O değil. O değil. Ha, şu olabilir. Aynen bu. Bir dakika, çıkartamıyorum. Bu değil lan. Neyse bu. Bulamadım, bulsam götürecektim. Başka ne götüreyim? Bana o bana kalem hediye etmişti. Ben de ona kalem hediye edeyim. Büyük kardeşim, işte büyük kuzenim bana kalem hediye etmişti. Ben de ona bir tane hediye. Nerede lan? Ama o voleybolcu. Neyse, kalem yok ki verebileceğim ona kızlar için. Benim kalemlerim de olmaz. Olsun, şimdi ilk çantamı kapatayım. İyi. Beyler. Aynanın karşısında kapatayım bari. Hadi görüşürük.